Nereye geldik lan? Tecavüz etmesinler. Ah! Herkese selamun aleyküm. Bugün neredeyiz? Bugün Topçam'dan Çukuralan mevkiinde Mahmudiye diye bir yerdeyim. Buradan Gölköy'e çıkılıyor. Eski adıyla 9 Dolamaç diyorlar. Eski 9 Dolamaç. Buranın atmosferi güzel. Yolu da güzel. Bir sonbahar da muhteşem. Bu yolu çok seviyorum. Ve buradan Ulugöl'e doğru gitmeyi planlıyorum. Ama Gölköy'e geçmeyeceğim. Burada çapraz bir yol var. Yaylalar yolu. Uluvahta Yaylası'na uğrayacağım oradan. Uluvahta Yaylası'ndan da Ulugöl'e, Ulugöl'den de eve dönüş yolu hazır olur herhalde diye düşünüyorum. Çok güzel bunların manzaraları ya. Sonbaharla ilkbahar, bu yolun tadı çok güzel. Renklere bakar mısınız? Hava biraz soğuk ya. Burada artık sezon kapanmaya yüz tuttu. Kışlıkları giymeye başladık artık. Evet, solumuzda güzel bir ev bizi karşılıyor. Otantik ağaçların içinde. Atmosfere uygun. Köpecikler kendi halinde takılıyor.
Ya yola bakar mısın abi? <laughs> Ben şuraya girelim. Nereye gidiyor? Niye yolda kaya var? Kapatmışlar mı? Geçebilirsin, inanıyorum. <laughs> Geçtik. Huu. Evet, nereye geldik? Vay. Buradaki yolu da kapatmışlar.
Burada pek bir şey yok gibi ama. Var lan, yollara doğru gidiyor. Devam. Devam. Nereye geldik? Ağaç devrilmiş. Şuradan geçebilirim sanırım. Oo! <laughs> Özlemişim. Uf.
Ofa. <laughs> Ya salak gibi bomboş yere devirdim motoru ya. Devrilmeyecek yerde. Ayağım boşluğa geldi. Hop, hop. Ah. Ah. <laughs> Ah, hadi. Hop bismillah. Domuz şeyi. Yıkanmış domuzlar orada. Hadi dostum. Oğlum nereye geldik lan? <sighs> Oba. Bunun altında da durmak istemiyorum ya. Direğin altında. Yol sanırım uçmuş mu? Sanırım yolun sonuna geldik. Arkadaşlar. <sighs> Ayaklı açamayacağım. Motoru şöyle yatırıyorum. Ah! <sighs> Oh! Nereye geldik? <laughs> Oh. Güzel. Güzel aksiyon. <laughs> Hadi şuradan çıkalım bakalım. Of. Ya da bir drone uçurayım bakayım ne var etrafta. Bayağı içeri girmişiz yoldan ya. <laughs> Ama orman içi güzel. Çamlık ormandan daha nostaljik. Kışın bir şey yok ama sonbahar, ilkbahar vallahi güzel manzaralar. Hadi gidelim, geri dönelim. Başka bir yol bulursam oraya da atlarız herhalde diye düşünüyorum. Şimdi aynı yoldan geri döneceğiz de anını satayım. Dalının malının. Dur lan, makine çalışmıyormuş lan. Çalıştı. <laughs> Görsel hafızam iyidir. Herhalde yolu karıştırmam. Woo! Cah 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 cah. Aha da sıçtık. Odun araya girdi. Canta girmedi umarım. Ha, şurada kelepçeyi kopardı. Ben oraya kelepçe atmıştım. İyi ki de atmışım. Yoksa kırılmıştı. <laughs> Hadi gidelim. Çok önemli bir şey değilmiş. Cana gel cana, mala gelsin. Haydi. Ama hakikaten mala gelmesin. <laughs> Hop. Hava mı ısındı? Ben mi sıcaklıyorum? Woo!
Hem elektrikten tasarruf hem yakıttan tasarruf. <laughs> Evet, geldik. Kardeşim burada da gazlayınca hoşuma gidiyor ya. Şu taşın üstünden atlasam. Şurada bir yol daha vardı. Onu da denemek istiyorum. Yokmuş lan. Var mıymış? Şurada bir yol var ama nereye gidiyor bilmiyorum. Bu tarafa döndüm. Oo, yola bak. <laughs> Dur çıkalım. Offroad kabiliyetlerimizi geliştirelim. Nereden? Şuradan aradan mı geçeceğiz? Nereye geldik lan? Tecavüz etmesinler. Ah! <laughs> Hadi devam. Bu iş sarmaya başladı. Bir koku geliyor ama. Şurada mı lan yol? <laughs> Yo. Gerçi yol yok ama. Kapat. Kapat. Kaldım ormanda. Ah! Şöyle az bir geri gel bakayım. Şuradan gideceğiz sanırsam.
Abi burada da yok abi. Kaldım burada. Bir yerde dönmem lazım. Ben ne yapıyorum bilmiyorum ki. Devam mı tamam mı? Şu kamerayı kapattım. Çalılar çiziyor. Şuraya baksana. Bu ne lan? Artık dönelim. <laughs> Yolu bulunca ben. O. Buşka. Biz nereden geldik? Şöyle mi geldik? Oğlum bu ayağım sıkıştı lan. Oo. Oo. <laughs> Nice nice nice. <laughs> Ben ne gide fantazi anasını satayım. Ne işim var orada? Ama eğlendik mi? Canavar gibi. Bence yeter bu kadar ya. Sağa gidelim. Hoppa.
Abi burada bir yere çıkmıyor ki ya. Ya tövbe tövbe. Ya niye stop ettin ya? Aha çıktım ya la. <laughs> Yolu bulmam lazım. Aa, kaybolmadım inşallah. Oğlum çok sıcakladım lan. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Her zaman sağdır abi. Sağ iyidir. Hakikaten gelmişim ha. <laughs> Oo, ormandan çıktım. Şimdi motorun genel hasar durumuna bakmamız lazım şu an. Ha, bura iyidir. Mola. Mola veriyoruz. Huu. Huu. <laughs> Bakalım. Çok da bir şey yok be. Bir tek şurası kırıldı. Ben bu çamurluğu yükselttiğim için kelepçelemiştim şimdilik idaretenlik. O kırıldı ha, kelepçe kırılmış. Çok önemli değil, kırılsın. Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, birazcık yapraklarımız var. Onun dışında bir şey göremiyorum. Varsa önde vardır. Çünkü bütün <laughs> şeyi, darbeyi göğüsledi. <laughs> Hadi az dinlenelim. Hadi yola çıkalım. Gerçek hedefimize varalım artık, Uluvahta Yaylası'na. Gerçi ben oradan geçtim diye hatırlıyorum ama şimdi istikamet dosdoğru Uluvahta'ya, Uluvahta'dan Gölköy'e, Gölköy diyorum, Ulugöl'e, Ulugöl'den Gölköy'e. Hadi oraya varınca görüşürüz. Güzel bir yere geldim, yolun kenarında. Harçbeli. Ha oğlum buralar çok iyi lan. Şimdi şuraya da bir yol var. Burada da bir yol var. Bu ne oğlum? La oğlum kaburgasıyla mı yediniz? Onu hayvanı yemişler oğlum burada. Lan!